Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın 73. adımına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 73. adımda artık EBOB EKOK ünitesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. 3 ders, yani 3 konu anlatım videosu izleyeceksiniz EBOB EKOK'tan. 3 tane de Zero testiniz var. Bunları da çözdüğünüz takdirde EBOB EKOK'la alakalı temelimizi güzel bir şekilde oturtmuş oluyoruz. Biliyorsunuz ki Zero Matematik Kampı video ders kitabımızdan ilerliyoruz. Benimle beraber sayfa 146'yı açıyorsunuz. 146 ve 147'yi anlatmaya çalışacağım sizlere. En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat ve bunların özellikleriyle sorularını karşınıza getirmeye çalışacağım arkadaşlar. 73. adım, bakın 74. adım, 75. adım, 3 derste EBOB EKOK'la ilgili çok güzel bir konu anlatımını yapacağız. Sonra da zero testleri kendiniz çözeceksiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden kampımızın yepyeni, yepis yeni ünitesi olan EBOB EKOK'a başlayalım. Öğrenciler pek sevmezler EBOB EKOK'u. Yani neden bilmiyorum. Aslında çok zor bir konu değil ama belki geçmişten kalma bazı önyargılar vardır. İşte bu kampta zaten biz bu önyargıları kırmak için buradayız. Biliyorsunuz ki bizim tek amacımız burada harika bir matematik temeli oluşturmak. Şimdi arkadaşlar en büyük ortak bölenden başlıyoruz. Bir sayının değil, birden fazla sayının en büyük ortak. Zaten burada bir ortaklık olduğuna göre ortak bölen diyor. Demek ki en az iki tane sayı olması lazım ki bunların ortak bölenleri olsun. Şimdi başlıyoruz tanımımıza. İki ya da daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayının en büyük ortak böleni, yani EBOB'u, kısaca EBOB'u denir. Bazı kaynaklarda OBEP diye de geçer arkadaşlar. En büyük ortak bölen değil de ortak bölenlerin en büyüğü de denir. Ama genelde genel kullanım EBOB EKOK yönünde, kitaplarda da böyle. İki tane ya da daha fazla, 3 tane 4 tane sayıyı aynı anda bölen, ortak bölen ne demek? Aynı anda bu sayıların hepsini bölebilen sayıların en büyüğüne, yani iki sayıyı ortak bölen bir sürü sayı olabilir. Yani mesela 18 ile 20'yi arkadaşlar ortak, daha doğrusu mesela ne diyelim, 20 ile 45'i ya da 20 ile 60'ı. Bakın 20 ile 60'ı bölen 2 var. 2 var. İkisini de bölüyor ama EBOB'ları değil. 4 var, ikisini de bölüyor ama o da EBOB'ları değil. 5 var, ikisini de bölüyor, o da EBOB'ları değil. 10 var, ikisini de bölüyor, o da değil. Bunların en büyük ortak böleni 20 arkadaşlar EBOB'u. Niye? Çünkü ortak bölenlerin en büyüğünü alıyorsunuz. Peki hocam böyle tek tek deneyeceğiz mi EBOB'ta? Yani böyle 2 olmaz, 3 olmaz, 4 olmaz diye. Hayır tabii ki. Ben size sadece hani ortak bölen birden fazladır ama en büyük ortak bölen bir tanedir örneğini vermek için bu iki sayıyı yazdım. Şimdi biz ortak bölenleri nasıl buluyoruz? Ortak bölenlerin en büyüğünü. Bakın sayımızı yazıyoruz. Yanında yazan sayıyı Yazılan işlemi bir kere de ben size yapayım. İki sayıyı yazdık, 30 ve 36. 30 ve 36 sayılarının OBEP'lerini, EBOB'larını, en büyük ortak bölenlerini bulacağız. Hemen bunların yanına bir tane çizgi çekiyorum. Sonra diyorum ki normal hani asal çarpanları ayırmayı hatırlıyorsun ya. Ne yapıyorduk? Önce en küçük asalı yazıyorduk. Sonra o asaldan bölünene kadar devam ediyorduk. Aynı mantığı uygulayacağız. Bak şimdi. 2'ye bölüyorum. 30'u 2'ye böldüm 15 yaptı. 16'yı 2'ye, 36'yı 2'ye böldüm 18. Arkadaşlar eğer ikisine de bölünüyorsa bir ortak bölendir. Buna bir işaret koyuyorum. Şimdi 18 2'ye bölünmeye devam ediyor ama 15 2'ye bölünmüyor. Ben yine 2'ye bölmeye devam ediyorum. Buraya 9 yazdım. Buraya 15 yazdım. Bakın bu 2'ye bir işaret atmadım. Yukarıdaki ilk 2'ye attım ama ikinci 2'ye atmadım. Niye? Çünkü bu 2 15 ile 18'i aynı anda bölmüyor. Sadece 18'i böldü. Yani bir ortak bölen değil. Tamam mı? Devam ediyorum. 15 ve 9 var. Şimdi ikisini de 3'e böleceğim. Çünkü artık 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünüyor ikisi de. Bunu 3'e böldüm 5. Buna 3'e böldüm 3. Bakın yine ortak bir bölen olduğu için işaret koydum. Çünkü 3 hem 9'u bölüyor hem 15'i bölüyor. Demek ki bir ortak bölen. Şimdi 3'e bölüyorum. 5 3'e bölünmez ama 3 bölünür. Şimdi 1 kaldı, artık burayla işim bitti. 5'i de 5'e bölüyorum. Burada da 1 kaldı. Burayla da işim bitti. Bakın buradaki 3 ile 5'e de işaret koymadım. Neden koymadım? Çünkü 3 ikisini de bölmüyor. 5'i bölmüyor. 5 ikisini de bölmüyor. 1'i bölmüyor. Sadece 5'i bölüyor. Ortak bölen olanlara sadece işaret koyuyorum. Daha sonra bu işaret koyduğum sayıları çarpıyorum. 3 kere 2'den arkadaşlar 3 çarpı 2'den 6. Demek ki bu 30 ile bu 36 sayısının en büyük ortak böleni 6'ymış. Kaçmış cevabımız? 6'ymış. Tam bu kadar. Tabii şöyle de bir yöntem geliştirilebilir. 30'un bütün ortak bölenleri, bütün pozitif tam sayı bölenlerini yazarsınız. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 20. Sonra aynısını 36'ya yaparsınız. Bunlardan ortak olan en büyüğünü bulursunuz. Aa, 6 bunların en büyük ortağı. Demek ki cevap 6. Yani EBOB'ları 6 dersiniz. Ama bu yöntemi olayı anlayın diye yazıyorum. Kesinlikle bu yöntemi kullanmanızı istemiyorum. Çünkü aradan illaki bazı çarpanları kaçırırsınız. Gözünüzden kaçar. Ha hocam ben PBS'sini bulup buradan sayarak doğrularım. Yani PBS'si bunun işte 12 tanedir. Burada da 12 sayı vardır. O zaman unutmamışım derim. Yine öyle de olabilir ama yine uzun sürer. Daha kısa yöntemi varken uzun yöntemi yapmak aslında mantıklı değil. Şimdi birinci örnekle başlıyorum. Diyor ki sana bir K sayısı bir de L sayısı verdim. Bana K ve L'nin EBOB'unu bul diyor. K, L'nin EBOB'unu. Nasıl bulacağım bakalım. Şimdi arkadaşlar K ve L'nin EBOB'u. Şimdi bir kere şöyle düşünün. K'da 7 tane 2 var. L'de 4 tane 2 var. O zaman EBOB için, KL'nin EBOB için 4 tane 2'yi alıyorum. Küçük olanı. Niye? Çünkü 7 tane 2'yi alırsam, yani ortak olarak 2 üzeri 7 dersem 2 üzeri 7 L'de yok.
Ortak olanı aldığım için, yani ikisini de aynı anda bölen, ikisinde de aynı anda bulunan çarpanları aldığım için küçük olanı almam lazım ki garanti büyük olanda da olsun. Mesela ben gidip de o EBOB'a 2 üzeri 5 yazarsam L'de 5 tane 2 yok ki. Dolayısıyla ortak bölen olmamış olur. O yüzden küçük olanı alıyorum. 3 üzeri 5'e baktım, 3 üzeri 2'ye baktım. Ortak olanlar 3 üzeri 2. Küçük olan. O yüzden 3 üzeri 2'yi aldım. Şimdi bakın yukarıda 5 üzeri 9 var. Yani K'nın içerisinde 9 tane yan yana çarpılmış 5 var. Ama L'nin içerisinde arkadaşlar herhangi bir 5 kuvveti yok. 5 çarpanı yok. Dolayısıyla EBOB'a 5'in herhangi bir kuvvetini alamam. Niye? Çünkü EBOB demek ortak bölen demek. K'da 3, 5 var ama L'de 5 yok. Demek ki 5 bir ortak bölen değil. Dolayısıyla EBOB'un içerisine alamam. EBOB'un içerisine alacağım bunlar. Yani cevabımız 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2. İsterseniz sayı olarak yazmak isterseniz 16 çarpı 9 dersiniz. 16 çarpı 9 da 144. Yani bu iki sayının EBOB'u 144'e ya da üslü sayı şeklinde yazmak istersek 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2'ye eşit olacak, tamam mı? 2 ile devam ediyorum. AB, EBOB AB, yani AB'nin EBOB'unu bulun diyor. Hemen buluyorum arkadaşlar. Bakın 3 üzeri 2, 3 üzeri 7, 3'ler ortak. 3 üzeri 2'yi aldım. Küçük olanı. 7 üzeri 3, 7 üzeri 5, 7 üzeri 3 küçük olan, küçük olanı aldım. Aha da size EBOB. EBOB'u bulmuş oldum. Tamam mı? Ortak olanlardan küçük olanı alıyorum. Ortak olmayanlardan da hiç almıyorum. 400 ve 520 değerlerinin sayılarının EBOB'unu bulunuz diyor. Hemen buluyorum. Bakın 400'ü yazdım buraya. 520'yi yazdım buraya. Bak şimdi. Cırt çat çektim çizgimi. Bak şimdi. İkisi de 2'ye bölünüyor. 2'ye böldüğüm zaman 200 yapar. 2'ye böldüğüm zaman 260 yapar. Bunu bir yuvarlak içerisine alayım çünkü ortak bölen. 2'ye böldüm, bu 100 yapar. Bu 130 yapar. Yine ortak bölen aldım. 2'ye bölüyorum, bu 50 yapar. Bu 65 yapar. Yine bölündü, aldım. 2'ye bölünüyorum, 50'yi 2'ye böldüm, 25 yapar. 25. 65 2'ye bölünmez. O yüzden yuvarlak içine almadım. Çünkü bir ortak bölen değil. Şimdi 3'e bölünen var mı? 65'te 25'te 3'e bölünmez. O zaman 3'ten sonraki asala geçelim, 5. 5'e bölüyorum. 25'i 5'e böldüm 5. 65'i 5'e böldüm 13. İkisi de 5'e bölündüğüne göre yuvarlak içine alıyorum. Artık 5'e bölebiliyorum sadece bunu. Bu 1 kaldı. Bu 13 oldu. 13 asal. O yüzden bir de 13'e bölüyorum. Burada da 1 kaldı. Bakın arkadaşlar. Yuvarlak için aldığım bu, bu, bu ve bu. Bunları çarparsak bu iki sayının EBOB'unu buluruz. Yani EBOB'umuz 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1. Yani 8 kere 5'ten EBOB'umuza 40 diyebiliriz. Tamam mı? Gayet güzel. Bir de şunu görebilirseniz, hani bunu görmek zor ama görebiliyorsanız bu soruyu çok daha hızlı çözersiniz. Bakın burada ikisinde de 10 çarpanı var. 4 çarpanı da var. Bakın 400'ü 40'a bölün.
Kalan sayı kaç olur? 10 olur değil mi? 520'yi 40'a bölün. Kalan sayı kaç olur? 13 olur. Şimdi bunları 40 sonuçta ikisine de bölündü. Sonuçta bir ortak bölen. Ama ortak bölenlerin en büyüğü mü? Geri kalan sayılar, böldükten sonra kalan sayılar aralarında asal mı? 10 ile 13. Evet. Demek ki artık ortak bölen yok. Demek ki en büyük ortak bölen 40. Buradan da görebilirsiniz. Bir çırpıda görebilmek için biraz işlem kabiliyetinizin, biraz antrenmanınızın olması gerekiyor. Olursa bu şekilde görebilirsiniz canlarım 3. soruda da. Geldim buraya. Arkadaşlar bütünden parçaya gidilen problem sorularında EBOB kullanılır. EBOB problemleri genellikle şöyledir. Tarlanın etrafına eşit aralıklarla ağaç dikmek. Yani bütünü parçalama. Dikdörtgenler prizması şeklindeki deponun içine kaç küp sığar? Yani bir büyük kübün ya da dikdörtgenler prizmasının içerisine küçük küpler koyma. Yani bütünden parçaya gitmek. Küp şeklindeki depo ya da evin içerisine tuğla dizmek. Yani bir duvara tuğla dizmek. Duvar bütün tuğlalar parça. Kumaşları, çubukları eş parçalara ayırmak. Bir çubuğu parçalara bölmek. Yani bütünden parçaya doğru gitmek. Dikdörtgen şeklindeki kartondan küçük kartonlar elde etmek. Yani dikdörtgen şeklindeki bütün bir kartonu küçük kartonlara yani parçalara ayırmak. Yani bütünden parçaya gitmek. Farklı miktardaki ürünlerin en az sayıdaki kaplara eşit miktarda paylaştırılması. Yani bir zeytinyağını küçük kaplara paylaştırmak. Yani bütün zeytinyağını parçalara bölmek. Yani bütünden parçaya gitmek. Yani bunlar çoğaltılabilir. Bunların sınırı yok. EBOB EKOK'la ilgili binlerce şey yapılabilir problem tarafından bakılırsa. Ama ana mantık EBOB'ta her zaman bütünden parçaya doğru gitmektir. Yani biz burada çok zorlanırız. EBOB EKOK problemlerinde göreceğiz. Soru bize verecek. Bizim orada problemimiz şu olacak. Ya ben bunun EBOB'unu mu bulacağım, EKOK'unu mu bulacağım? İşte burada devreye mantık giriyor. Orada devreye bütünden parçaya mı gidiliyor, parçadan bütüne mi gidiliyor? Bu giriyor. Bütünden parçaya gidildiği için neyi kullanıyoruz? EBOB'u kullanıyoruz. En küçük ortak kat yani EKOK. 2 ya da daha fazla doğal sayının katı olan en küçük doğal sayıya bu sayıların ekoku denir. Ekoku denir. Tamam mı? 2 ya da daha fazla doğal sayının katı olan en küçük doğal sayıya bu iki sayının ekoku denir. Bu sefer arkadaşlar kat devreye girdi ve küçüklük devreye girdi. İki sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne EBOB, ortak katlarının en küçüğüne de ekok diyoruz. Kat demek ne demek? Mesela arkadaşlar 3 ile 4. 3'ün 2 katını alın 6. 4'ün 2 katını alın 8. Bak ortak kat olmadılar. Ortak kat ne demek? Bu 3'ü bir katını alacağım. Bu 4'ün de bir katını alacağım. Ortak bir sayıda buluşacaklar. Tamam hocam 10 katını alın. Mesela bunun 40 katını alın 120. Bunun da 30 katını alın 120. Sonuçta 120 3 ile 4'ün bir ortak katı mı? Evet bak ikisi de 120 çıktı. Ama en küçük ortak katı değil.
En küçük ortak katı ekoku verecek. O zaman şöyle düşüneceğiz. 3 ile 4'ün buluşabileceği en küçük sayı. O da 12'dir. 3'ü 4 ile çarpı 12, 4'ü 3 ile çarpı 12. 12, 3 ile 4'ün buluşabileceği en küçük sayı olduğu için 3 ile 4'ün ekoku kaç çıkar? 12 çıkar. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Hani böyle katlarını mesela 3 ile 4 kolay ama 24 ile 45'i mesela nasıl yapacağız? Hemen onu da EBOB bulur gibi göstereyim size arkadaşlar. 24 ile 45'i böyle yan yana yazıyorsunuz. 24 ve 45. Sonra yine bunları asal çarpanlarına ayırır gibi yanına çizgiyi çekiyorsunuz. Sonra yine normal EBOB bulur gibi önce 2'ye bölüyorum. Burası 12, 45 yaptı. Sonra yine 2'ye bölüyorum. 6'ya 45 yaptı. Sonra yine 2'ye bölüyorum. 3'e 45 yaptı. Sonra 3'e bölüyorum. 1 yaptı. 15 yaptı. Hocam 3'ü işaretleyelim mi? Arkadaşlar ekok bulduğunuz için, hani EBOB bulmadığınız için ortak bölenlerle işiniz yok. Dolayısıyla işaretlemeyebilirsiniz. Ama ben ekok bulurken aynı zamanda EBOB'u da görmek istiyorum diyorsanız işaretinizi koyun. Ama ekok bulurken bu işaret bir anlam ifade etmeyecek, tamam mı? Şimdi 1'i bulduğum zaman artık şu 15'e odaklanıyorum. Yine 3'e bölüyorum. 5 yaptı. 5'e bölüyorum. 1 yaptı. Şimdi bu ikisinin EBOB'u 3'müş sadece. Çünkü bakın bir tane ortak bölenleri var, o da 3. Peki ekoku kaç? Ekoku da bu sağdaki sayıların hepsinin çarpımı arkadaşlar. Bunları çarpacaksınız. 2'den 3 tane var. 3'ten 2 tane var. 5'ten de 1 tane var. İşte size nedir? Ekok, tamam mı? Peki bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ha, bu arada bu sayı kaç biliyor musunuz? 8 çarpı 9 çarpı 5. 9 kere 8 72, 72 çarpı 5'ten 360. Bakın bu şöyle yapılabilir. 24'ün katlarını, 45'in katlarını yazın. En küçük ortak olarak yakaladığınız kat şuradaki 360 olacaktır. Tamam mı? Böyle de yapabilirsiniz ama böyle yapmanın hiçbir anlamı yok. Yukarıdaki gibi yapmak tabii ki daha avantajlı. Şimdi üslü sayı şeklinde verirse nasıl yapıyoruz? Bakın EBOB mantığından biraz daha farklı. Şimdi ekok değerini bulunuz diyor ya, burada yine ortaklara bakıyorsunuz. 2 üzeri 5, 2 üzeri 3. Bu sefer ortağın büyük olanını alıyorsunuz. Çünkü kat aldığınız için bu sefer küçük olan değil büyük olan siz için önemli. O yüzden büyük olanı aldım. Şimdi şuraya baktım. 5 üzeri 9 ile 5 üzeri 6. Tabii ki büyük olan olduğu için 5 üzeri 9'u alacağım. Buraya baktım 7 üzeri 4, 7 üzeri 8, 7 üzeri 8'i büyük olanı alacağım. Bu bizim ekokumuz. EBOB'u bul deseydi, EBOB da küçük olanlar olacaktı. Yani 2 üzeri 3 mü, 2 üzeri 5 mi? 2 üzeri 3. 5 üzeri 6 mı, 5 üzeri 9 mu? 5 üzeri 6. 7 üzeri 8 mi, 7 üzeri 4 mü? 7 üzeri 4. Burada da mantık böyle olacak. Tamam mı canlar? Peki gelelim buraya.
AB, ekok AB değerini bulunuz. Bakın bu da çok önemli bir soru. Şimdi bunların ekokunu bulurken ortak olanlara bakıp büyük olanını alacağız. 3 üzeri 9. Normalde EBOB'da ortak değilse çarpanı EBOB'un içerisine katmıyorduk. Mantıklı çünkü. Hani ortak olmuyorsa en büyük ortak bölenin içerisinde bulunma şansı yok. Ama arkadaşlar burada 7 üzeri 6 ekokta direkt ekokun içerisine yazılır. Diğer tarafta olmadığı için büyük küçük karşılaştırması yapamıyorum. Direkt olmayanı EBOB'a, ekoka yazıyorum. Şunun gibi düşünebilirsiniz bakın. Mesela 45'in içerisinde 2 üzeri 3 yok ama biz ekoku almışız, gördünüz mü? Yani ekokun bir tane sayının içerisinde çarpan olarak bulunması gerekmez. Bu 8 24'ün içinde var. Gördüğünüz gibi 45'te olmamasına rağmen ekokun içerisine aldık. Ortak olması gerekenler EBOB. EBOB'da ortak çarpana bakacağız ama EKOK'ta bakmamıza gerek yok. Tamam mı canlar? Devam ediyorum şimdi. Diyor ki EKOK 80 120 değerini bulunuz diyor. Şimdi 80 ile 120'nin EKOK'unu bulalım. 80 ile 120'yi böyle yan yana yazdım. Sonra bunları şöyle aşağı çektim. Başlıyorum şimdi. Her ikisini de 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm 40. 2'ye böldüm 60 yaptı. İkisi de aynı anda bölünüyor. Hadi EBOB'u da bulalım. İşaret koyalım. 2'ye böldüm. Bu 20 yaptı. Bu 30 yaptı. Yine ikisi de 2'ye bölündü. O zaman ortak aldım. 2'ye bölüyorum. Bu 10 yaptı. Bu 15 yaptı. İkisi de 2'ye bölündü. O zaman bunu da aldım. Şimdi 2'ye böldüm. Onu 2'ye böldüm 5 yaptı. Bu 15 yaptı. Bu sefer almıyorum arkadaşlar. Çünkü yani almıyorum derken işaret atmıyorum. EBOB için. Yani EBOB'u da bulalım dedim ya. Ekok için problem yok. Buraları çarpacağız birazdan. Şimdi 5'e bölüyor, 3'e bölüyorum. Pardon, 3'e bölünüyormuş. 3'e böldüm. Burası 5 yaptı. Burası 5 yaptı. Yine işaret koymuyorum. 5'e böldüm. İkisi de 5'e bölündüğü için 5'e de bir tane işaret koyuyorum. Şimdi isterseniz önce asıl bulmamız gereken şeyi ekoku bulalım. Ekok bunların hepsinin çarpımı. 4 tane 2 var. 2 üzeri 4. Bir tane 3 var. 3 üzeri 1. Bir tane de 5 var. 5 üzeri 1. Şimdi bir de EBOB'u bulalım arkadaşlar. EBOB. EBOB. EBOB da bunların ortakları. Yani şu sarıyla boyadıklarımı çarpacağım. Yani 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1. Umarım aradaki mantığı ve bulunuş metotlarını anlatabilmişimdir size. Şimdi EKOK'ta problem sorularında bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Bu sefer parçadan bütüne gideceğiz. Bütünden parçaya değil. Yani küçük tuğlalardan küp yapacağız, duvar yapacağız, ev yapacağız, oda döşeyeceğiz. Parçalardan bütünü oluşturacağız. Eş büyüklükte karelerden, fayanslardan mutfak dizeceğiz, yer dizeceğiz. Küçük fayanslardan büyük bir yer yapacağız. Yani parçadan bütüne gideceğiz.
Saat sorularında birlikte ne zaman çalışırlar, birlikte saat ne zaman çalar, birlikte ne zaman nöbet tutarlar. Yani ayrı ayrı yapılan şeyleri, parçaları bütüne yani bir araya getireceğiz. Gemiler, arabalar yarışan kişilerle beraber yola çıktıklarında ilk defa karşılaşma süreleri. Yani biri 3 saatte şu kadarız, biri 4 saatte bu kadarız, o zaman 12 saatte karşılaşırlar diye parçaları bütüne birleştireceğiz. Parçadan bütüne gitme işlemleri de ekoklarda kullanılacak problem sorularında. Karşımıza çıktıkça bunları da konuşacağız. Şimdi ekokla ve EBOB'la ilgili önemli bir özelliğimiz var. Biz bir önceki değil ondan önceki konuda bölme bölünebilme değil asal çarpanlarda aralarında asal sayıları konuşmuştuk. Neyi aralarında asal sayılar? Birden başka ortak bölenleri olmayan sayılara biz aralarında asal sayılar diyorduk. Şimdi aralarında asal iki sayıyı düşündüğümüz zaman örnek veriyorum 8 ile 15. Arkadaşlar 8 ile 15 aralarında asaldır ve birden başka bir ortak bölenleri yoktur. O yüzden EBOB'ları sadece ve sadece 1'dir. Aralarında asal sayıların aralarında asallık tanımı gereği ortak bir bölenleri olmadığı için EBOB'ları 1'e eşittir. Ekokları da arkadaşlar sayıların çarpımına eşittir. Çünkü bakın 8 ile 15'i ayıralım. 2'ye böldüm 4, 15. 2'ye böldüm 2, 15. 2'ye böldüm 1, 15. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Farkında mısınız? Bunları çarparak ekok buluyoruz ya. Şura zaten 8 yapıyor. Şurada zaten 15 yapıyor. Yani aralarında asal sayıların ekokları aslında çarpımları. Yani x ile y aralarında asal iki sayıysa bunların ekokları çarpımları. X çarpı y arkadaşlar, tamam mı? Şimdi başka bir özellik. Bir sayının EBOB'uyla o sayının, daha doğrusu iki sayının EBOB'uyla iki sayının ekokunun çarpımları o sayıların çarpımına eşittir. Tamam mı? Mesela 10 ile 15'in EBOB'unu ve ekokunu bulalım. 2'ye bölüyorum. Bura 5 yaptı. Bura 15 yaptı. 3'e bölüyorum. Bura pardon. 5'e bölüyorum. 3'e bölüyorum evet. Bura 5 yaptı. Bura 5 yaptı. Hala ortak çarpan yok. 5'e bölüyorum. Bura 1, bura 1 yaptı. Ortak bölündüğü için 5'i işaretledim. Yani bu iki sayının EBOB'u kaç? 5. Bu iki sayının ekoku kaç? Bunların çarpımı 2 çarpı 3 çarpı 5. Bak şu altını çizdiğim EBOB'u 10 ile 15'in. Şu altını çizdiğimde ekoku. Hesaplayalım bunları, EBOB'la ekokunun çarpımını. 5 kere 5 25. 5 kere 5 25. 3 kere 2 6. 25 çarpı 6 150. Sayıların çarpımına bakın. 10 ile 15'in çarpımına bakın. O da 150. Yani bir iki sayının EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı daima sayıların çarpımını vermek zorundadır. İki özelliğin bir daha üstünden geçelim. Aralarında asal sayıların EBOB'ları 1'dir, ekokları çarpımlarıdır. İki sayının EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı da sayıların çarpımına eşittir. Tamam mı? Gel şimdi. Başka bir özellik. X ve Y ardışık iki tek sayı olmak üzere. Düşünelim. Mesela 3 ile 5. Arkadaşlar ya da 5 ile 7. Ya da 11 ile 13. Arkadaşlar ardışık tek sayılar her zaman aralarında asaldır. Dolayısıyla ardışık tek sayıların EBOB'u 1'dir. Aralarında asal çünkü ekokları da çarpımlarıdır. Ardışık tek sayılar aralarında asal olduğu için EBOB'ları 1'dir. Ekokları da çarpımlarıdır. Ardışık çift sayıları düşünelim. Mesela 10 ile 12. Mesela 28 ile 30. Bak bunların ardışık çift oldukları için ikisinin de birer ortak böleni vardır. O da 2. Ve başka bölenleri yoktur. Bunu 2'ye böl. Bunu da 2'ye böl. 5 ile 6 aralarında asal olur. Demek ki sadece bir 2'ymiş ortak bölenleri. 2'ye bölüyorum, 2'ye bölüyorum. 14 ile 15 olur. Bakın zaten ardışık iki çift sayıyı 2'ye böldüğünüz zaman ardışık sayılar çıkıyor. Ve ardışık sayılar aralarında asaldır. Dolayısıyla aralarında ardışık iki çift sayıyı 2'ye bölerseniz aralarında asal sayılar elde edersiniz. Demek ki ardışık iki çift sayının sadece bir tane ortak böleni var, o da 2. Demek ki EBOB'ları 2. EBOB'ları 2. Ekokları nedir peki? Mesela 10 ile 12 ardışık iki çift sayı. Bunların ekoku nedir? 2'ye bölelim 5, 6. 2'ye bölelim 5, 3. 3'e bölelim 1, 5. 5'e bölelim 1. Çarpalım bunları. 4 çarpı 15 mi yapıyor? 4 kere 15. Yani ne geldi? 60 geldi. Demek ki bakın çarpımları 120, yarısı 60. Demek ki ekokları x çarpı y bölü 2. Yani çarpımlarının yarısına eşittir. Tamam mı? Bu her zaman böyle midir? Evet abiler. Bu her zaman böyledir. Abilerim, ablalarım. Tamam mı? Geldim buraya. Örnek 7. Şimdi örnek 7 diyor ki ifadelerinin sonucu bir tam sayı olduğuna göre A yerine gelebilecek en büyük doğal sayı. Bak 30'u A'ya bölünce tam sayı çıkıyormuş. 36'yı A'ya bölünce tam sayı çıkıyormuş. Demek ki A hem 30'u bölen bir sayı hem de 36'yı bölen bir sayı. Yani A sayısı 30 ve 36'nın ortak böleni. Ve A'nın en büyük doğal sayı değerini sorduğuna göre en büyük ortak bölenini soruyor aslında 30 ile 36'nın. Yani soru size aslında 30 ile 36'nın neyini soruyor? EBOB'unu soruyor. Şöyle çekelim hemen. 2'ye böldüğüm zaman burası ne yaptı? 15. Burası ne yaptı? 18. 2'ye böldüğüm zaman ortak, bu ortak işaretledim. 2'ye böldüm 15, 9 ortak değil. 3'e böldüm bura 3, bura 5 yaptı. Bu da ortak. Gerisini getirmeye gerek yok. Çünkü ortak bölen gelmediği belli. Buraya 3 ve 5 yazacaksınız. Dolayısıyla ortak bölenin 2 kere 3'ten 6 olduğunu biliyorum. Demek ki A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri 6. Bakın en büyük diye özellikle söylüyor çünkü A'nın alabileceği tek değer 6 değil. A 1 de olabilir mesela. 30'u 1 de böler, 36'yı da 1 böler, 30'u da 1 böler. Yani 1'i de yazabilirim A yerine.
Mesela A yerine 2'yi de yazabilirim. 30 bölü 2 de tam sayıdır. 36 bölü 2 de tam sayıdır. Ama A'nın alabileceği en büyük derken 30 ile 36'yı aynı anda bölebilen en büyük sayıyı. Yani A 36 ile 30'un en büyük ortak bölenini soruyor demektir. Ve bu yöntemle soruyu da çözmüş olduk. Şimdi buraya gel. İfadelerinin sonucu bir tam sayı olduğuna göre x yerine gelebilecek en küçük doğal sayı. Arkadaşlar bakın, x'i 50'ye böldüğümde tam sayı çıkmalı, 80'e böldüğümde tam sayı çıkmalı, 90'a böldüğümde tam sayı çıkmalı. Şimdi x'e 50 versem bura tam sayı çıkar, bunlar çıkmaz. 80 versem bu çıkar, bunlar çıkmaz. 90 versem bu çıkar, bunlar çıkmaz. Aynı anda hem 50'ye hem 80'e hem de 90'a bölünebilen bir sayı lazım bana. Yani 50, 80 ve 90'ın ortak katı lazım. Ve bu ortak katın en küçüğü olması lazım. Demek ki 50, 80 ve 90'ın en küçük ortak katı lazım bana. Hemen gel. 50 yazdım, 80 yazdım ve 90 yazdım. Bunların ekoklarını, en küçük ortak katlarını bulacağım. Hemen hızlı hızlı yapıyorum. 2'ye böldüm. Bura 25 yaptı. Bura 40 yaptı. Bura 45 yaptı. 2'ye böldüm. Bura 20 yaptı. Bura 25 yaptı. Bura 45 yaptı. 2'ye böldüm. Bura 10 yaptı. Bura 25 yaptı. Bura 45 yaptı. 2'ye böldüm. Bura 5 yaptı. Bura 25 yaptı. Bura 45 yaptı. 2'ye bölemiyorum artık. 3'e böldüm. Bura 25, bura 5, burası 15. Yine 3'e böldüm. Bura 25, burası 5, burası 5. Artık 5'e bölüyorum. Bu 1, bu 1, bu 5. Bir daha 5'e bölüyorum. Bu da 1. Hepsi 1 olana kadar gidiyoruz. Demek ki arkadaşlar x'i şu sayıların çarpımı alacağım. Yani x ne olacak? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2. En küçük değer budur. Daha da küçüğü yoktur. Şimdi bu biraz uzun oldu. Bakın size ekok bulmanın daha kısa bir yöntemini de göstereyim. Yine aynı şekilde yapmak suretiyle. Bakın ikisi de, üçü de 10'a bölünüyor değil mi? 10'a bölün arkadaşlar. 10'a böldüm. Bu 5, bu 8, bu 9 yaptı. Buradan sonra devam edin mesela. Şimdi 2'ye bölün. 2'ye bölünce 4, 9, 5 yaptı. 2'ye bölünce 2, 5, 9 yaptı. 2'ye bölünce 1, 5, 9 yaptı. 3'e böldüm 3, 1, 5 yaptı. 3'e böldüm bir de 5'e böldüm. Bir tık daha kısa. Bir tık daha kısa. Tamam mı? Oradan da cevap ne çıktı arkadaşlar? Yine çarpınca bu sayıyı elde edersiniz. Tabi 10 yazdığım için biraz üslü sayılarla oynamanız gerekir. Bu da sizi aynı sonuca çıkartır. Aynı yere götürür. Tamam mı? 9. soru. X ve Y aralarında asal sayılar olmak üzere X ile Y'nin EBOB'uyla X ile Y'nin ekokunu topladığımız zaman 37 yapıyormuş. Buna göre X artı Y toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın mevzu şu. X ile Y aralarında asal olduğu için bunların çarpımları ekoklarıdır. Yani burası bir X çarpı Y'dir.
Ve x ile y aralarında asal olduğu için bunların EBOB'u da 1'dir. Yani burada 1'dir. 1'i karşı tarafa attığım zaman x çarpı y'nin 37 eksi 1'den 36 çıktığını görürüm. Yani iki tane tam sayıyı çarparak 36 bulacağım ve bu sayılar aralarında asal olacak. 1 ile 36 olur mu? Tabii ki olur. 1 ile her sayı aralarında asaldır. Ama x artı y toplamının küçük değeri dediği için bu biraz büyük, biraz daha yaklaştıralım. 2 ile 18 olmaz. Çünkü 2 ile 18'i ortak bölen 2 var. Halbuki aralarında asal diyorduk. 2 ile 18 aralarında asal mı? Değil. 2 bölünüyor ikisine de. Peki 3 ile 12 nasıl? Olmaz. İkisi de 3'e bölünüyor. Peki 4 ile 9 nasıl? Mükemmel. 4 ile 9 aralarında asaldır. 4 kere 9 36. Demek ki arkadaşlar toplam en küçük 13. Çünkü buradan sonraki adım 6 ile 6. 6 ile 6 olmaz arkadaşlar. Aralarında asal değiller. Bir sayı kendisiyle aralarında asal değildir. Sonra zaten tam tersine dönüyor. Yani bura 9, bura 4 oluyor. Dolayısıyla bizim x artı y'mizin alabileceği en küçük değerin 13 olduğunu da görebiliyoruz bu sorudan. Evet, EBOB EKOK'un ilk dersini bitirdik. Bu derste size EBOB EKOK nedir ve EBOB iki sayının EBOB'u EKOK'u hem üslü sayı cinsinden yazıldığında hem de normal şekilde yazıldığında EBOB'u EKOK'u nasıl bulunur? Biraz dilim döndüğünce bunu anlatmaya çalıştım. Burayı güzel bir şekilde anladıysanız bundan sonrası da çok rahat bir şekilde gelecek. Önemli olan EBOB'un EKOK'un bulunuş mantığının, çarpan mantığının güzel bir şekilde anlaşılmasıdır. Şimdi biz EBOB EKOK'un birinci dersine, yani kampımızın 73. adımını bitirmiş olduk. 73. adımı bitti. Bir sonraki derste 74. adımda EBOB EKOK'ta konu anlatımında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. EBOB konuşamıyorum. EBOB EKOK 2'de görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.